Kelime okuma çalışması. Ağaç, dağ, askı, anahtar, ayakkabı, anne, araba. Bebek, araba, baba, bayrak, bilgisayar, bisiklet, bardak. Civciv, incir, cami, cüzdan, cetvel, cam. Çay, bıçak, çocuk, çorap, çorba, çikolata. Düğme, ada, doktor, dondurma, dolap, defter, domates. Ekmek, deniz, elbise, eşek, elma, eldiven. Fil, telefon, fare, fırça, futbol, fincan, fındık. Güneş, gaga, gazete, göz, gözlük, gemi. Yağmur, böğürtlen, dağ, kağıt, iğne, ağaç, öğretmen. Horoz, kahve, harita, hastane, hemşire, havuç, havuz. Ispanak, kaşık, ışık, ıslık, ızgara, ırmak. İnci, kedi, insan, inek, iğne, imza. Ruj, jimnastik, jilet, jandarma, jaguar, jet. Kuş, bisiklet, kapı, kitap, kalem, kahve. Leylek, lale, limon, lamba, limonata, lokum, lokanta. Makas, limon, mantar, maymun, merdiven, market. Nar, ayna, nane, ney, nehir, nine.
Otobüs, radyo, oyuncak, okul, otel, orman. Örümcek, köpek, ödev, öğrenci, ördek. Portakal, yaprak, para, peynir, pantolon, pencere, polis. Raket, raf, gitar, robot, roman, reçel, resim. Soğan, sınıf, şemsiye, saat, su, salıncak, silgi. Şapka, şemsiye, aşçı, şeker, şehir, şoför, şişe. Terlik, ateş, top, televizyon, tavşan, tuvalet. Uçak, uyku, bulut, usta, uçurtma. Üzüm, ülke, köprü, ütü, üniforma, üniversite. Valiz, veteriner, tavuk, vişne, vazo. Yumurta, kolye, yatak, yastık, yangın, yoğurt. Zeytin, zengin, gözlük, zürafa, zarf, zil.